Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Ağustos aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, yirmi iki Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda ilerleyecek. yirmi iki Ağustos'tan itibaren ise Güneş sizin burcunuza geçiyor. Bu ay doğan yirmi iki Ağustos sonrası doğum günü olan tüm Başaklarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı bir yıl dilerim size. Evet, ayın büyük bölümünde Güneş on ikinci evinizde olacak. Bu da enerjisel olarak sizi biraz daha sakinleştirebilir, biraz daha iç dünyanıza yönlendirebilir. Ayın hemen başında üç Ağustos'ta Kova burcunda güçlü bir dolunay meydana geliyor. on bir derece Kova burcu dolunayı altıncı evinizde meydana gelecek. Evet, bu Kova e, dolunayıyla beraber gökyüzünde Boğa burcundaki Uranüs'ün de Güneş ve Ay'la tam bir kare açısı etkinleşecek. E, aynı zamanda gezegeniniz Merkür'ün Plüto'yla karşıt açısı var. E, Mars Koç burcunda ilerliyor ay genelinde. Tüm bunlar özellikle iş hayatınız, günlük hayatınız, mesleğinizle ilgili konularda bazı güçlü dönüşümleri tetikleyebilir, önemli farkındalıklar verebilir. Uranüsyen bir dolunay. Dolayısıyla biraz hızlı, ani, sürpriz gelişmelerle karşılaşabiliriz. Bunlar bizim için zorlayıcı da olabilir. Yani duygusal hayatımızla ilgili, iş hayatımız, mesleğimizle ilgili, günlük hayatımızın düzeni, bazen sağlığımız, tüm bunlara dikkat etmek lazım. Özellikle Uranüs söz konusu olunca, Kova burcu olunca işte tansiyon ve dolaşım sistemi problemleri özellikle dikkat çekebilir. Kronik sağlık sorunu olanların veya çevresinde akrabalarıyla ilgili e, hassasiyetleri olanların özellikle sağlık konularında biraz daha temkinli olmalarında fayda var. E, kendinizin şifalanması için, bir tedavi için veya hani bir yakınınızın, akrabanızın şifalanması için e, klinik, hastane ve benzeri yerleri ziyaret edebilirsiniz dolunay ve e, takip eden günlerde. E, ruhsal, bedensel, zihinsel arınma, şifa, terapi gibi çalışmalar için de bu dolunay bir e, etkili, e, güçlü bir etki verebilir hayatınızda. E, aynı şekilde bazı zararlı alışkanlıklarınızı keşfedip bırakabilirsiniz. Bir sağlık sorununuzun ortaya çıkması bazen zorunlu olarak alışkanlıklarımızı gözden geçirmemize neden olur. Bir diyete başlayabiliriz, beslenmemizi değiştirebiliriz, ilaç kullanmaya başlayabiliriz. Ee, bunun gibi e, etkiler günlük hayatımızda olabilir. Evcil hayvanlarınıza dikkat edin veya bir evcil hayvan alacaksınız. Yani bir belki e, hayatınızda böyle bir dönüşüm meydana getirecek. Yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişilerle de ilgili biraz sürpriz ve ani e, değişimlerle karşılaşmanız mümkün görünüyor. Herkes aynı şekilde etkilenmeyecek sevgili Başaklar. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Dolunay on bir derece Kova burcunda olacak.
Uranüs de on bir derece Boğa burcunda. Dolayısıyla e, özellikle haritanızda sabit burçlarda Akrep, Boğa, Kova ya da Aslan gibi burçlarda yerleşimleriniz varsa, on bir derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa o zaman bireysel etkiler alabilirsiniz. Bunun gibi yerleşimleriniz dikkat çekmiyorsa haritanızda çok da önemli etkiler almayabilirsiniz bu dolunaydan. Dolunayın hemen akabinde beş Ağustos'ta Merkür, gezegeniniz Merkür Aslan Burcu'na geçecek. yirmi Ağustos'a kadar Merkür Aslan Burcu'nda olacak. on ikinci evinizde olacak. Bilinçaltınızın hareketlendiği bir dönem. Zihinsel yaratıcılığınızın, sezgilerinizin güçlendiği bir dönem. Biraz hayatı sorguladığınız, anlam aradığınız bir süreçtesiniz. Bu size ruhsal önemli aydınlanmalar, önemli farkındalıklar da getirebilir tabii. Yalnız başınıza yapacağınız işlere daha fazla zaman e, harcayabilirsiniz bu süreç içerisinde. Sevgili Başaklar, biraz e, sakin zaman geçirmek isteyebilirsiniz. yedi Ağustos'ta Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor. Venüs'ün Yengeç Burcu'ndaki pozisyonu olumludur aslında. Venüs Yengeç Burcu'nda bulunmayı sever ve Jüpiter'den sonra ikinci şansı temsil eden Venüs Yengeç Burcu'nda on birinci evinizde olacak. Ayın geri kalan bölümünde on birinci ev konularınıza iyicil etkiler verecek. Bu da arkadaşlarla ilişkilerinizin daha sıcak hale gelebileceğini gösteriyor. Sosyal hayatınızın iyileşebileceğini gösteriyor. Duygusal paylaşımlar artabilir. Bu aşk hayatınızı da olumlu etkileyebilir. Gruplar içerisinde, organizasyonlar içerisinde yer alır. Belki böyle keyifli davetler, işte nişan töreni, düğün etkinliği gibi kutlamalara, davetlere, aile arası toplantılara bu dönemde katılmanız mümkün olabilir. on üç Ağustos Mars-Plüto karesi gökyüzünde etkinleşiyor. Sert bir açıdır. Bireyselden çok toplumsal konularla ilgilidir aslında. Herhangi bir toplumsal baskı, bir zorlanma, askeri alanda ya da yönetimsel alanda bir e, kısıtlanma, sıkıntı ya da bir doğa olayının tetiklenmesi benzeri gibi sert durumlara yol açabilir. E, mümkün olduğunca bireysel olarak da tabii ki on üç Ağustos, işte bir gün öncesi bir gün sonrası on iki, on üç, on dört Ağustos gibi daha dikkatli ve temkinli olmakta fayda var. on altı, on yedi, on sekiz Ağustos gökyüzünde e, Aslan Burcu'nda birleşen Güneş ve Merkür'ün Koç Burcu'ndaki Mars'ta olumlu bir teması var. Hızlı bir enerji var gökyüzünde. E, sizi de zihinsel yaratıcılığınız bakımından destekliyor. Hızlı çözümler bulabilir, fikirler üretebilirsiniz. Manevi anlamda da çok önemli tesirleri var size. Sanki böyle bir e, zihninizde bir ampul yanması gibi bir anda bir farkındalık, bir aydınlanma yaşayabilir.
Belki kendinizle ilgili bir şey keşfedeceksiniz ya da maddi manevi herhangi bir probleminizin çözüm yollarını bulacaksınız. Yardımlar da alabilirsiniz tabii ki. Bunlar da mümkün. on dokuz Ağustos'ta Aslan Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay yirmi altı derece Aslan Burcu'nda on ikinci evinizde doğuyor. Yeni ay yeni olasılıklar demek, yeni planlar demek. E, zaten hani ayın genelinde biraz hani on ikinci evinizin öne çıktığını söyledik. Aslan Burcu yeni ayı da aslında bu konularla ilgili bir yeni adımı, bir aşamayı gösteriyor size. Bir şifalanma, ruhsal, bedensel, zihinsel böyle bir farkındalık olabilir. Belki hayatınızda biraz inziva, biraz yalnız kalmak isteyeceksiniz. Belki bir tatil, bir mola yaşayacaksınız. Kendiniz için veya çevrenizdeki kişiler için, yakınlarınız için daha fazla hastane, bakım evi, huzurevi ve benzeri ortamlara girmeniz gerekebilir ya da bu alanlarda belki işleriniz olabilir, aktiviteler artabilir bu dönemde. Farkındalığın arttığı bir süreç, hayatınızda gerek ilişkiler olsun, gerek alışkanlıkları olsun, sağlıkla ilgili konular olsun, kendi adınıza yararlı olacak bazı önemli kararlar verebilirsiniz. Belki iş hayatınızda veriminizi arttıracak yeni yöntemler bulabilirsiniz. Yeni bir çalışma ortamı olabilir sizin için ya da mesleğinizle ilgili yeni bir adım atabilirsiniz örneğin. Tüm bunlar da bu yeni ayla beraber hayatınıza girebilir. Özellikle kişisel doğum haritalarınızı lütfen kontrol ediniz. yirmi altı derece Aslan'da olacak yeni ay, haritalarınızda yirmi altı derece ve yakınlarında gezegenleriniz varsa özellikle bireysel etkilerin artabileceğini gösteriyor. E, ateş ve hava burçlarındaysa bunlar biraz daha şanslı olabilir tabii ki etkiler. yirmi Ağustos'tan itibaren Merkür Başak Burcu'na geçecek. yirmi iki Ağustos'ta artık Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Evet, artık doğum günü kutlamalarınız başlıyor yirmi iki Ağustos'tan itibaren. Merkür'ün de burcunuza geçişi aslında sizin enerjinizi arttıracak. Farkındaysanız ayın büyük bölümünde biraz böyle bir inziva enerjisi var. Biraz böyle kendinizle ilgileniyorsunuz. Biraz böyle daha bir maneviyatla, ruhsal konularla ilgileniyorsunuz. Ya da iş hayatınızla, sağlığınızla ilgileniyorsunuz ama ayın yirmisinden sonra bu enerji değişmeye başlıyor. Kendinizi daha iyi ifade edeceğiniz, fikirlerinizi, projelerinizi hayata geçirebileceğiniz, öne çıkabileceğiniz enerjiler var. E, iş konularında, eğitim konularında, her türlü özel ilişkilerinizde de aktif günler var. Özellikle Venüs'ün Neptün'le olumlu temaslarının olacağı yirmi sekiz Ağustos ve Merkür'ün Jüpiter'le olumlu temaslarının olacağı yirmi dokuz Ağustos bu ayın sizin adınıza da çok güzel, şanslı günlerinden. Ee, yeni başlangıçlar için, yeni kararlar için değerlendirebilirsiniz. Aşk hayatınız ve özel ilişkileriniz için de özellikle yirmi dokuz otuz Ağustos'u çok iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili Başaklar. Sağlıklı, mutlu, başarılı bir ay dilerim. Hoşça kalın.
Sevgili astroloji severler, herkes için yeni astroloji eğitimimiz Eylül ayında başlıyor. Siz de astroloji ile ilgileniyor, takip ediyor ve rehberliğinden yararlanıyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız sizi de eğitimlerimize bekliyoruz. Astrolojiye ilgi duyan, takip eden, rehberliğinden faydalanmak isteyen herkes temel ve orta seviye astroloji eğitimlerimize katılabilir. Temel ve orta seviye eğitimlerimizin ana amacı öncelikle sizin kendi kendinizin astroloğu olabilmenizi sağlamaktır. Eğitimlerimiz boyunca doğum haritanız üzerinde birebir çalışmalar yapılacağı için bu eğitimi tamamladığınızda doğum haritanızın tüm detaylarını, potansiyellerinizi ve yaşam amacınızı da öğrenmiş olacaksınız. Kendi kendinizin astroloğu olduktan sonra yakınlarınızın, ailenizin ve arkadaşlarınızın haritalarına bakarak onların da astroloğu olabilir, yaşamlarında rehberlik edebilirsiniz. Astroloji derslerimiz online platform üzerinde olacağı için dünyanın hangi şehrinde, hangi ülkesinde olursanız olun bilgisayar üzerinden eğitimlerimize canlı olarak katılabilirsiniz. Canlı katılamadığınız takdirde de yapılan dersler kaydedileceği için her zaman istediğiniz kadar dersleri tekrar izleme, takip etme imkanını bulabilirsiniz. iki bin on iki yılında bilinç okulu nokta com platformu üzerinde başladığımız online eğitimlerimiz her yıl düzenli olarak devam ediyor. Siz de bu yıl düzenleyeceğimiz eğitimimize katılabilir, öğrencilerimiz arasına girebilirsiniz. Tüm eğitimlerimiz ve dersler sırasındaki öğrencilerimizin harita incelemeleri tamamen benim tarafımdan yapılmaktadır. Astroloji eğitimimize katılmak istiyorsanız lütfen sıfır beş yüz yedi altı yüz yedi elli on yedi WhatsApp hattımıza isminiz ve doğum bilgilerinizle beraber mesaj atınız. Hemen size geri dönüş yapacağım.